Hadi görüşürüz. Sağ ol abi.
Baya geliyor ses. Sende var mı Instagram?
Yani biraz önce bir canlı yayın açtık. Açtıktan kastım eşim açtı. Oradaki şahıs açtırmış. Oradaki şahısın amacı bütün herkese, bütün tüm Türkiye'ye sesini duyurabilmekmiş. Sağlık durumu şu anda iyi. Oradaki arkadaşlarının da sağlık durumu çok şükür iyi. Adamın istekleri varmış. Adamın isteklerini yerine getirilmesi bekleniyor. Şu anda tek söylemek istediğimiz şey yani bu olayı daha çok yaygın hale getirebilmemiz.
Peki ne tür isteklerde bulunuyor? Yayında duyduğunuz neler vardı?
Özel araç istiyormuş beyefendi. Beyefendi özel araç tahsis edilmesini istiyormuş. Ben tahsis ederim kendisine. Buyursun gelsin. Ben dört gözle beklerim kendisine. Ayrıyetten kapıları açın diyormuş. Ne kapısıysa açın gitsin beyefendi. Yani artık hani bu işin cıvkı çıktı. Bakın burada kaç yüz kişi bekliyoruz. Doğum günüydü bugün. Hatta pastasını da ben gittim kendim şahsen aldım pastasını. Bir doğum günü vardı. Hatta bu doğum günü kutlandıktan sonra kutlanırken bir canlı yayın çekti. Canlı yayın çektirmesine izin verdi. Canlı yayından sonra da kendisi kendi şahsi özel Instagram'ından paylaşım yaptı. İşte doğum günü, bazen de ölümle alakalı bir şeyler, yani absürt absürt saçma sapan şeyler paylaştı. Durum bu şekilde. Dediğim gibi tekrar tekrar söylemek istiyorum. Elimizden geldiğince bunu yayalım. Nerede ne kadar yetkili varsa da göreve davet ediyoruz. Yardımlarını bekliyoruz herkesin.